Binden fazla albüme yapımcı olarak imzasını atan Kalan Müziğin sahibi Hasan Saltık, geçirdiği kalp krizi sonucu elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Haberi alan ünlü isimler, yaşadığı acıyı sosyal medya hesaplarından paylaştı. Yol arkadaşını kaybettiğini söyleyen Şevval Sam, üzüntümü tarif edemiyorum, dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kalan Müziğin sahibi Hasan Saltık geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. Saltık, halk müzikte unutulmaya yüz tutmuş birçok sanatçı ve eserlerini gün ışığına çıkaran isim olarak da biliniyordu. Acı haberi alan ünlü isimler sosyal medya hesaplarından peş peşe paylaşım yaparak yaşadıkları üzüntüyü paylaştı. Twitter hesabından paylaşım yapan Şevval Sam, en büyük yol arkadaşımı kaybettim, üzüntümü kelimelerle ifade edemiyorum ifadelerini kullandı. Sabahat Akkiraz, ah ki ah yüreğimi yaktın Hasan, güldüğümüz anlar resimlerde kaldı dede. Hasan Saltık Hakk'a yürüdü, kalan yola, müziğe, kültürümüze hizmetin. Nur içinde uyu, çok erken oldu, çok üzgünüm. Mehmet Erdem ruhun şad olsun, Hasan abi, Cenk Eren mekanın cennet olsun gibi birçok ünlü isim, sanatçı ve oyuncudan Hasan Saltık için taziye mesajları paylaşıldı. Ünlü sanatçı, yapımcı ve yönetmen Hasan Saltık'a tekrardan Allah'tan rahmet, acılı ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.